Bu toy box'un içinde bir lollipop çıktı. Lollipop'u görüyorsunuz. Lollipop. Lollipop. Bunu ben yerim. Evet. Aa, onun içinden toy box çıkmıştı. Böyle bir tane çıktı. Bunu şöyle açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Aa, bir tane büyü şeyi daha. İlay falan. Teşekkür ederim İlay falan. İlay ne haber? Bakır Kamala Koçimito Soko. Teşekkür ederim. İbrahim Üker teşekkür ederim. Evet, bir tane daha oyuncak şey çıktı. Evet, şimdi ben bunun hilesini öğrenip size yapacağım. Nereye gitti lan hilesi? Lan! Nereye attım? Ha, buradaymış. Mertcan teşekkürler arayıcık için. Dur bakayım hilesini öğreneyim. Okumayın. Ya hala prim cellat yazan var. Şimdi bunu da açıklayacağım. Vır vır adamdan bir para yağmuru daha. Vır vır adamdan bir para yağmuru daha geldi. Paralar burada birikiyor reis. Bak aşağıda hop topladım bak paraları görüyor musun? İki tane para yağmuru attın ya. O hepsini burada topladım. Hepsi burada duruyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beni dinleyin. Prim cellat yazıyorsunuz ya. Ben ilişkimi bitirdiğim zaman 6 ay 8 ay boyunca, yani 6 ay boyunca bu eve kapandım. Herkesi kendimden soyutladım. Bir tek aileme güvendim. Ben 1000 izlenirken de böyle neşeliydim, mutluydum. Ben 500 izlenirken de bu kadar neşeliydim, mutluydum ve aynı şeyleri yapıyordum yani. Hep böyle, böyle devam ediyordu yani. Ben 6 ay bu eve kapanırken, neyse açmayayım ağzımı. Hadi bakalım. Gene açmıyorum. Yani 6 ay boyunca günde 3 saat 4 saat yayın yapıyordum ben. Buna tırnaklarla kazımak denir. Gidip YouTuber'ın önünde twerk yapmaya benzemez. Twerk yaparak TikTok videosu çekmeye benzemez yani. O yüzden 6 ay emek vermek büyük bir şey. Haberiniz olsun. Kamerayı koyup karşısında ağzını oynatarak dublaj yapmak da emek değildir. Sadece benim yokluğumdan, benim yokluğumu kullanılmış yani. Ben yokken insanlar işte izleyecek birilerini aramışlar yokluktan. Onlar da kendini fenomen sanmış. Ben hala kendime fenomen demiyorum. Ben sizin içinizden biriyim yani. Ben farklı bir insan değilim. Ben 15 yıldır Kars'ta yaşadım. Karslıyım yani. Kars Sarıkamışlıyım. Doğu kültüründe çok iyi biliyorum. Batı kültüründe çok iyi biliyorum. Konuşmasını, sokak kültüründe edebini, adabını, raconunu da her şeyini biliyorum. Yani beni sokakta gören bir çocuk olsa bile ben buna çok mutlu oluyorum. Beni sokakta görüp o kardeşim cellat deyip 30 yaşındaki insanları da çok iyi biliyorum. O yüzden herkes kendi kulvarlarında erişsin. Bu kulvara çok atlamayın. Vır vır adam teşekkür ediyorum. Para yağmurlarını aldım. Hay.
Twerk olayı da şey, beklerken twerk yapıyorlar, twerk twerk işte öyle yani. Ben 6 ay bu eve kapanıp sadece burada yayın yaparken insanlar böyle şeyler yapıyordu. Bu gereksiz yani, gereksiz polemikler. NSCRR'den bir yat geldi. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz Enes abim. Çok sağ olasın. Şimdi arkadaşlar, ben bunun hilesini hala anlamadım. <laughs> Durun. Çubuğu derinin içinden geçirmeye çalışın ama ortadaki plastik olduğu için geçmeyeceğini seyirciye gösterin. Küçük bir kağıt parçası alın, resmi geçirin. Arkadaşlar ben gene anlamadım ya. Ha, anladım. Arkadaşlar bakın, Uğur teşekkür ederim önceki için. Bakın bak. Bakın gördüğünüz gibi geçmiyor değil mi? Bakın burada bir cam var. Bak ben size çıkarıp göstereyim. İnanın. <laughs> Ne kadar inandırıcı. Ya arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın kağıdı böyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi kağıdı koyuyorum. Bakın şuradan geçirmeye çalışıyorum. Geçmiyor. Görüyorsunuz değil mi? Gördünüz mü? Şimdi bakın. İyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. Size sihirbazlık yapacağım. Boktan sihirbazlık. Ya arkadaşlar kimseye bir şey sallamak istemiyorum. Ben vallahi yayınımı yapmak istiyorum. İşine gücüne baksın herkes. Ben yayını açıp burada takipçilerimle konuşuyorum. Beni izle, takipçilerim olarak da görmüyorum. Yani beni sevenler, beni izlemek isteyenler. Belki birinin morali bozuktur. Bunu izleyerek mutlu oluyordur ya da zaman vakit geçiriyordur. Ben böyle mutlu oluyorum yani. Ben böyle seviyorum. Açıp yayında millete sallamayı sevmiyorum yani. Millete sallıyorum ama isim vererek şöyle yaptım, böyle yaptım demeyi sevmiyorum yani. O yüzden herkes tamam, onlar da öyle yayın açar. Onların da demek ki öyle yayın açan insanların da yayın kapasitesi bu demek ki. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan geçirdim. <laughs> Çünkü burası delik. Böyle aşağı yukarı yapmışlar. Alın söyledim numarasında bok gibi hiçbir şey anlam ifade etmiyor artık. Hı, evet. Bozuldu oyuncaktı. Bakın böyle ortasına şey vermiş. Bizi kandırmaya çalışıyor. Toybox kendine gel. Toybox kendine gel. Nasıl bu kadar neşelisin? Ya niye neşeli olmayayım? Niye, niye, niye? Affedin birbirinizi. <laughs> Ya arkadaşlar yapmayın böyle şeyler lütfen. Canınızı yiyeyim. Sultan hoş geldin. Thank you. Vallahi arkadaşlar çok farklı olaylar çıkıyor. Ben şu anda Eskişehir'e geldim bir sürü işimi halletmeye. Yok cellat Bursa'ya gitti, elinde çikolata vardı bilmem kimin yanına. Vallahi yemin ederim şöyle oldu. <laughs> Onur'un bir tane akrabası vardı. İşte babası falan filan da oradaydı. Onlara yemek yemeye gittik. Bir şeyler yemeye gittik. Hem Onur görüşecekti ailesiyle. O kadar yani. Şehir merkezine bile girmedik.
Yalova'ya gittik, oradan bir tane arkadaş vardı sağ olsun bize salatalık sattı. Onu yiye yiye Eskişehir'e geldik. Bu kadar yani. Hiç bir şey yaptığım yok. Evet. Aman Tobato Chicomo. Bir tane gözlük geldi gözüme. Evet. Şimdi yeni bir tane daha boktan sihirbazlık serimizlere devam ediyoruz. Bugün sigara içtim mi? Vallahi içtim. Ne yalan söyleyeyim, içtim. MLG. Çok güzel gözlük. Evet arkadaşlar, bugün size keşke biraz düz yapıştırsanız da bu sihir gibi olsaydı ya. Gerizekalılar. Ben bunu şimdi nasıl göstereyim böyle? Alın. Bunu da ifşa ediyorum. Al Toybox. Böyle mıknatıs mı konulur? Yamuk bu. Ben bunu nasıl normal kalemmiş gibi göstereceğim? Bak mıknatısını yamuk koymuşlar. Sonra sihir yapın arkadaşlar. Bak üstünde yazıyor ki kalemi karttan geçirince kart yırtılmıyor. Oo, nasıl yahu? Böyle göstermem lazım normalde arkadaşlar, bakın bu kalem. Düz olması lazım mıknatısı. Muhlis teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Düz olması lazım bu kalemin. Gitmişler mıknatısı yamuk yapıştırmışlar. Sonra sürpriz yap, bir yap. Sihirbazlık yapma numaraları. Lan bunu yamuk koymuşsun. Kalem zaten böyle duruyor. Ali Rıza Bey vardı ya yaprak dökümünde kötürüm felç. Böyle. Böyle duruyor. Ya bu olur mu böyle ya? Allah'ın aşkına ya. Bunu bir şey yapın ya. Kalem mi? Bunu bir koyuyorum ya. Bunda da yok. Bunda da yok. Neyse. Ziyan olmasın. Ezberçine. <laughs> Evet. Özledim. Teşekkür ederim. Oh, gözlük. Aa! Yargı modunu aç abi. Ya yargı modunu mu falan filan açmak istemiyorum. Herkes işine baksın. Herkes yoluna baksın. Ben burada eğleniyorum. Evet. Kinder Surprise açıyorum. Surprise mı? Çok oho. Evet. Bunu açıyoruz. Pişimiz de bittiğine göre ben bunları yiyeyim. Evet arkadaşlar. Aa, oyuncak çıktı sizden. Oha! Oha! Ben bunları yayından sonra yiyeyim. Sizin canınız çeker şimdi. Tamam, bundan vallahi sonra bundan yemeyeceğim. Vallahi bundan sonra bundan yemeyeceğim bir daha. Allah bundan sonra yemeyeceğim. Evet. Bakalım olacak. Patron 16-16'dan bir para yağmuru geldi. Hep yerlere döküldü. Alayım. Teşekkürler patron. Para yağmuru için sağ ol. Buraya kadar geldi. Teşekkürler.
Aa! Anlamadım. İbrahim Lale için teşekkürler. Bunu buna sokacağız. Bekleyin. Bunu buna bir sokayım. Hı hı, ne güzel.